Oynuyoruz biz biz Mia'mla. Atıyorum kuzum. Atıyorum ya. Atıyorum. Attım. Ben böyle, benim kızım buraya kadar getirir. Öyle yere mere değil. Buraya kadar. Heh, bak benim kızımı gördünüz mü? Böyle akıllıdır. Atıyorum kuzum. Atıyorum. Attım. Beni yormaz. Bak bak kızıma bir bak. Bak abası. Bak bak abası bak bak. Bak getirirken orada takılıyor, düşürüyor. Yoksa bu beni yormaz benim kuzuma. Atacağız bir taneme. Attım. Öyle akıllı bir dıktır bu. Bak bak havası bitecek. Bak bak şimdi ben bir bak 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 bak. Gördün mü? Buraya kadar getirir bu normalde. Atıyorum kızım. Attım. Böyle arada bir oynuyoruz. Unutuyoruz oralarda. Bak abası bak şimdi nasıl getirecek. Arada orada birazcık oynuyor. Bak öyle arada bir kaşınıyor. Bak istersen. Orada kaşıntıları var. Getirirken düşürmezse bak böyle abası. Gördün mü abası? Atıyorum bir tane mi? Atıyorum bir ama. Attım. Bu böyle kedileri var mı kimselerin? Bak bak. Bak şimdi buraya kadar getirir benim kuzum. Ama arada getirirken düşürse orada oyuna badalıyor. O kadar da olur. Böyle yoruldu bak. Cennet. Sen hani buraya ara, o düştüğü yerde bırakıyorsun bir tane. Atalım. Atıyorum kuzum. Attım. Bak şimdi abası. Bak. Benim güzel kızıma bak bir bak bir abası bak. Görüyor musun? Buraya kadar. Atıyorum kuzuma. Attım. Öyle düşürmezse hafızadan siliniyor. Bak düştü orada ağzından. Buraya gitti.